Mücadeleden, mücadeleden önce taraftarı değerlendirelim bence. Ee, maçın sonlarına doğru e, bazı mırıldanan taraftarlar falan vardı. Ben onların gerçek Sivasspor taraftarı olmadığını düşünüyorum. Adana Demirspor gibi bir takıma karşı oynuyoruz. Ligin üçüncü sırasında. Bir onların bütçesine bakın, bir bizim bütçemize bakın. Biz kısıtlı bütçelerle elimizden geldiğince iyi şeyler yapmaya çalışıyoruz ve bugün e, Adanaspor'a hiçbir şey e, yaptırmadık. Bütün pozisyonlar bizim. E, yani maçın başından sonuna kadar üstünüz. Bu çocuklar bunu hak etmiyor. Alkışlanmayı hak ederken orada taraftarlar mırıldanıyor. Ben bunların gerçek Sivasspor taraftarı olduğunu düşünmüyorum. Ee, ben altı yıldır, bu seneyle beraber altı yıldır Sivasspor'da e, emek veriyorum. Benim onlardan daha çok emeğim var. O e, gerçek e, sandıkları, yani Sivasspor taraftarı olmadığını düşündüğüm insanlar. Benim onlardan hem maddi manevi olarak bu Sivasspor'a katkım daha çok. O yüzden ben onların e, birilerinin adam olduğunu düşünüyorum. Gerçek Sivassporlu olmadıklarını düşünüyorum. Bugünkü bu çocuklar alkış hak ederken orada mırıldanmalar oluyor. Ben bunu hiç yakıştırmadım. Dediğim gibi e, maçı konuşmak bile istemiyorum işin açıkçası. Çünkü zaten konuşulacak bir şey yok. Herkes gördü burada. E, maçın başından sonuna kadar üstün takım bizdik. E, olmadı. Yapacak bir şey yok. Bir şey demiyorum ama e, bu çocuklar alkışı hak ediyordu. Yani böyle mırıldanmayı değil. E, keza biz de öyle. Keza biz de öyle. Biz dediğim gibi kısıtlı bir e, bütçeyle elimizden geldiğince müthiş işler yapıyoruz. İçeride oynadığımız Ankaragücü, Hatay, bu maçta dahil, diğer maçlarda dahil hepsini kazanabileceğimiz maçlardı ve o pozisyonları da bulduk. Bugün Adanaspor'un bir tane pozisyonunu göre söyleyebiliyor musunuz? Yok. Bizim bin tane. Sonucu alamadık ama dediğim gibi ben burada e, hiç maça bile yani maçın yorumuna bile konsantre olamadım. O yüzden çok kızgınım. E, Samu'ya gelince Samu'nun böyle şeyler olur, böyle şeyleri tolere edebilecek bir şey değil. Çok istekliydi, gol atmak istiyordu, oyundan çık- e, çıkmayıp e, mücadele etmek istiyordu. Bunu anlayışla karşılarım. Ben de futbol oynadım. E, bu kötü niyetten yapılmış bir hareket değil. Ben bunu net bilirim. Çünkü benim gözümden kaçmaz. Ben de futbol oynadım ama bazı arkadaşlarımız var. E, onlara da önlem alacağız. Yani takım içerisinde bazı arkadaşlarımız var. E, onlara önlem alacağız. İsimlerini vermeyeyim. Siz e, görürsünüz zaten yakında.
Evet.
Ben e, bütün taraftarları kapsamıyorum burada. Burada art niyetli bir şey olduğunu düşünüyorum. Gerçek taraftar bugünkü oyuna ta- takımı alkışlar. Anladınız mı? Yani ya Adana Demir'e karşı oynuyoruz ya kardeşim. Üçüncü sıradalar adamlar. Bizim bütçeye bakın, onların bütçeye bakın. Ben art niyeti olan insanlar için söylüyorum bunu. Komple Sivasspor taraftarı nasıl konuşabilirim? Bizi sevenler de var. Tabii ki sevmeyenler de olacak. Ama Bugün kötü bir oyun oynanır. Ee, yani rakibe eziliriz. Okey, bunu da anlarım. Bunu da anlarım. Ama ben şu art niyeti şuradan dolayı söylüyorum. Müthiş bir oyun var. Çocukların emekleri var. Galibiyeti kaçırmışız. Adana Adana Spor'un e, bütün ekibi bizim hak ettiğimizi söylüyor. E, benim e, kızdığım nokta bu. Tabii ki de Sivasspor taraftarının herkesi genellemek yani burada yanlış olur. Ben art niyet olduğu için o art niyetli davranan insanlara söylüyorum bu sözlerimi. Sivasspor taraftarlarını kesinlikle kastetmiyorum zaten. Söyleyemem zaten. Ben, dediğiniz gibi ben de buradayım. Kimler yuhlanmadı? Yuhlanacağız. Sonucu almanız, almanız lazım. Ben taşın altına elimi sokacak da karakterde bir adam. Benim öyle bir kaygım yok. Ben bırakırım burayı. E, beni gönderirler. Yemin yeminle billahi öyle bir kaygım yok. Benim amacım burada iyi şeyler yapmaya çalışmak. Sivasspor'u çok seviyorum. Sivas'ı çok seviyorum. altı senedir emeğim var burada. Elimden geldiğince iyi şeyler yapmaya çalışıyorum. Sivas'a zararım olduğunu düşündüğüm anda bırakır giderim. Ben, ben öyle bir karakterde insanım. Bunu net herkes bilsin yani. Ben öyle ay burada kalayım, bir hafta daha idare edeyim, iki hafta daha idare edeyim. Öyle bir kaygım yok. Ben bırakır giderim. Yani ama ben e, gece gündüz çalışıyorum. Gece gündüz çalışıyorum. Tesiste bak benim evim var, eve gitmiyorum, tesiste kalıyorum. Çalışıyorum. Tabii ki bu işim bu. Çalışmam lazım ama insanlar bunları görmüyorlar. E ben sadece art niyetle davranan insanlara sözüm. Genelleme yapmıyorum kesinlikle.